Roketsan'ın Hisar, Stinger ve diğer projelerden elde ettiği kazanımlarla geliştirdiği Sungur sistemi, çok alçak irtifa hava savunma füze sistemi olarak ifade edilmekte. Sungur, hava unsurlarına karşı etkinliği ve yüksek manevra kabiliyeti, yüksek hedef isabet yeteneği ve karşı tedbir özelliği, titanyum harp başlığı, hedefin uzun menzilden görüntülenmesini sağlayan nişangahıyla kendi sınıfının önünde bir sistem. Gerçekleştirilen test atışlarında Sungur sistemi B M C tarafından üretilen ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterinde bulunan Vuran üzerine entegre edildi. Sungur sisteminde atışa hazır dört adet çok alçak irtifa hava savunma füzesi bulunmakta. Sungur, hava unsurlarına karşı etkinliği ve yüksek manevra kabiliyeti, yüksek hedef isabet yeteneği ve karşı tedbir özelliği, titanyum harp başlığı, hedefin uzun menzilden görüntülenmesini sağlayan nişangahıyla kendi sınıfının önünde bir sistem. TÜBİTAK Savunma Sanayi Araştırma ve Geliştirme Enstitüsü tarafından yerüstü ve yer altındaki hedeflere karşı kullanılmak üzere geliştirilen, harp başlığı teknolojisine sahip, beton delici bir mühimmattır.
Ateşleme için geri sayıyorum. beş, dört, üç, iki, bir.
Dış geometrisi, güdüm kiti arayüzleri, kütle, kütle merkezi ve eylemsizlik özellikleri dört yüz elli kilogram ağırlığındaki M K seksen üç genel maksat bombası ile benzerdir. Ön delici harp başlığı özelliği ile termobarik patlayıcılarla kullanılabilecektir. Mağaralar, uçak pistleri, hangarlar, sığınaklar, barajlar gibi öncelikli hedeflere yönelik geliştirilmiştir. bir nokta sekiz metrelik betonu delerek, içeridekileri imha edebilecek yeteneğe sahip bir uçak mühimmatıdır.
Geri sayım yapacağız. Atış serbest komutu vereceğiz. Atış serbestten sonra yaklaşık yedi sekiz saniye sonra çıkacak.
Ateşleme için son beş, dört, üç, iki, bir. Atış serbest.